Merhaba arkadaşlar, ben Bilge. Vefa Gençlik Merkezi'nde eğitim timinde gönüllüyüm. Şimdi sizlerle Japonca dersi işleyeceğiz. Japonların üç tane alfabesi bulunmaktadır. Hiragana, Katakana ve Kanji. Hiragana Japonların temel alfabesi, Katakana yabancı dilden gelen kelimeleri, kelimeleri kullandıkları bir alfabe, bir de Kanji alfabeleri bulunmaktadır. Watashi ben demektir. Kendinizi tanımlamak istediğinizde cümleye watashi diye başlayabilirsiniz. Watashi wa mirasan desu. Watashi ben, wa edattır. Cümlenin konusunu belirler. Yani benden bahsediyorsa vurguyu bana yapar. Watashi wa mirasan, san eki kibarlık kibarlık için kullanılır. İsimden sonra gelir mirasan. Watashi wa mirasan desu de ben Mira'yım demektir. Des eki a'yım a'dır. Gakusei des öğrenciyim demek. Watashi wa gakusei desu. Ben öğrenciyim. Sensei öğretmen demek. Watashi wa sensei desu. Ben öğretmenim. Öznesini nereden bileceğiz? Kimden bahsettiğini nereden bileceğiz? Özneye bakacağız. Watashi, sensei şeklinde devam edecek. Desu ka, ka soru eki. Japonlarda ka eki geldiği zaman cümleye soru ekine dönüşüyor. Hayır, so des, evet öyledir diyebilirsiniz. İyiye, hayır diyebilirsiniz. Anata no namae wa nan desu ka? Anata sen demek. No nın nin eki demektir. Senin. So des, evet öyledir diyebilirsiniz. İyiye, hayır diyebilirsiniz. Anata no namae wa nan desu ka? Anata sen demek. No nın nin eki demektir. Senin, ismin. Ka soru ekiydi. Senin ismin nedir? Ayşe des ya da Mira-san des. Benim ismim Mira. No a'nın nın nin ekiydi. Watashi no. Anata no. Anahito no. Benim, senin, onun. Cümleye nın nin eki sağlıyor. Watashi no namae wa Bilge desu. Watashi ben demekti. No nın nin eki getiriyorduk. Benim ismim Bilge'dir. Donata desu ka? O kişi kimdir? O kişi kim? Ayşe des. O kişi Ayşe'dir. Mirasan des. O kişi Mira'dır. Nihonjin, jin yok. Nihonjin, Japon. Türkojin de Türk demek. Soruyoruz karşımızdakine. Anata wa nihonjin desu ka? Sen Japon musun? O da dediğim gibi hayır ya da iyiye diye cevap verebilir. Watashi wa Turukojin desu. Kendinizin memleketini veya uyruğunu söylemek için Watashi wa Turukojin desu. Ben Türk'üm. Konuşma sağlıyorsunuz veya herhangi bir şeyde hajimemashite memnun oldum, dozo yoroshiku tanıştığıma memnun oldum diyebilirsiniz. Unutmayalım ki hayat eve sığar.